Azize'nin, kardeşlerini korumak adına yaptığı evlilik, onu Devran'ın baskıcı dünyasında her geçen gün daha fazla yalnızlaştırır. Faruk ise Azize'nin bu evliliği gönülsüz yaptığını anladıkça, onu kurtarma arzusu daha da güçlenir. Ancak bu kurtarma çabası Devran'la doğrudan bir çatışmayı da beraberinde getirir. Faruk ile Devran arasındaki gerilim tırmanırken, Azize bu iki erkek arasında sıkışmış bir halde kalır. Kendi özgürlüğünü ve kardeşlerinin güvenliğini bir arada tutmaya çalışan Azize için karar vermek, her zamankinden daha zordur. Bu bölümde Azize'nin iç dünyası daha fazla görünür olur. Yalnızlığı, çaresizliği ve mücadele azmi derinlemesine işlenir. Öte yandan, Fidan karakteri ön plana çıkar. Zeliha ve Yusuf arasındaki duygusal yakınlık, Fidan'ın ablasıyla olan ilişkisinde çatlaklar yaratır. Aile içi gerginlikler farklı karakterlerin kişisel çatışmaları üzerinden işlenirken, Zeliha'nın duygusal karmaşası da dikkat çeker. Cemo ise mahallede Melis'i korumak adına tehlikeli bir kavgaya karışır. Bu olay onun karakterindeki cesareti ve koruyuculuğu gösterirken, aynı zamanda başına ciddi bir bela açar. Melis'le olan ilişkisi yeni bir boyut kazanırken, Cemo'nun başına gelenler Azize'yi de etkileyecek türdendir. Cevdet ise, gençleri korumaya devam ederken kendini bir saldırının ortasında bulur. Bu olay, mahalledeki tehlikenin hala geçmediğini ve çocukların hala sahipsiz olmadığını gösterir.